bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum. Ordu Aybastı, Zafer Milli Köyü'nde dünyaya geldim. on dokuz yaşında evlendim ve şehir hayatına e, İstanbul'da Küçük Bakkalköy'de Kastelli İnşaat'ta çalışmakla başladım.
Kaç yılında? Aynı yerdeyim.
seksen altıda.
Tamam. Bizim e, Küçük Bakkalköylüyüm zaten ben de.
E, Bakkalköy'de oralı mısın?
Evet. Evet.
E, ondan sonra seksen altıda inşaatta çalışmakla başladı. seksen sekizde bizim e, Ordulular, hemşerilerimiz genelde tekstilci ya.
Evet.
Eniştelerim vardı. Onlar beni tekstile çalışmaya davet ettiler.
Hı hı.
Öyle başladık. İşte kendi iş yerimizi kurduk derken askerliğimizi yaptık. Geldik. Ve doksandan bu yana Bulgurlu Mahallesi'ndeyim. Dört tane çocuğum var. Ellerinizden öper.
Maşallah.
Üç oğlan bir kız. Kızım yanımda. Beraber çalışıyoruz.
Çalışıyor. Çok güzel.
Ee, işte çeşitli teş-, teşkilatlarda, siyasi partilerin altyapılarında çalıştık. sekiz iki bin dokuza doğru yaklaşırken teşkilat arkadaşlarım dedi ki seni muhtar adayı yapalım. Burada da ordular fazla. Ee, kazanma şansımız yüksek olur dedi. Muhtar da bizden olsun gibi şeyle. İşte başladık. Allah razı olsun hepsinden. İşte bir de cami cemaatlerindeki mesafem iyi olduğu için e, cami cemaati desteği, işte teşkilat desteği işte derken oldu. Rabbim nasip etti iki bin dokuzda. iki bin dokuzdan bu yana İstanbul'da, yani Bulgurlu mahallemizde vatandaşlarımıza hizmet ediyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla. Karınca kararınca misal ediyoruz. Ee, muhtar olduktan sonra ne yaptın? Muhtar olduktan sonra üç dönemdir muhtarlık yapıyorum.
Yok, kaç dönemdir muhtarlık yapıyorsunuz? Üç dönemdir.
Yani bu üçüncü dönem. Ee, Mustafa Kara Başkanımla birlikte seçilmenin vermiş olduğu güzellikle beraber çok güzel mahalleme hizmetler aldım. Mahallemizin eksiğini tespit ettik. Ne lazım, ne getirebiliriz? İşte sağlık ocakları yoktu. Bir tane vardı sadece. Ama nüfus kalabalık olmuştu, yetmiyordu.
Nüfusu ne kadar Bulgurlu'nun?
Şu anda elli bini falan e, gösteriyor. yirmi altı bin seçmenimiz var.
Ee, evet.
yirmi altı bin seçmen.
Hmm, işte eksiklerini tespit ettik. Başkanımızdan rica ettik sağ olsun. Bayağı bir emeğe geçti Bulgurlu mahallemize. Bütün vermiş, istemiş olduğumuz e, projeleri verdi. Sağlık ocaklarını yaptırdık. Ondan sonra işte semt konağını e, Mustafa Kara Başkanım yaptı. Ondan sonra e, o aday olmayınca Hilmi Başkan aday oldu. Ondan da sözlerimizi aldık. İşte karakol, engelsiz yaşam merkezi, yine Bulgurlu e, pazarımızın yer altına girmesi işte otoparkın içine, o da Allah izin verirse bilgi evleri.
Bilgi evleri.
Şimdi oraya kütüphanemiz gelecek, nev mekan tarzında.
Hı hı.
E, yarı olimpik havuz gelecek, yüzme havuzu gelecek Allah izin verirse.
Yüzme havuzu gelecek.
Pazar yerin altına gelecek. Yani bayağı bir güzel bir şeyler oldu. Bütün projelerimize ulaştık. Ama bir tanesi hariç. Ona ulaşamadım şu anda. Uyuşturucuyla ilgili, gençlerimizle ilgili bir projem vardı. Pandemi engel oldu ona, o projemizi işletmemize. Her mahalleye bir tane gençlik merkezi gibi bütün mahallenin gençlerini oraya toplayıp orada en azından bir kontrol altına almak istiyoruz. Öyle bir projemiz kaldı. İnşallah önümüzdeki dönemde onlara çalışırız. Ee, Hacı Nuri Topbaş Camii imamımız ufaktan bir başlangıç yaptı o, o tür konularda.
Hı hı.
Şu anda spor, Gençlik Spor Kulübü kurdu oraya, camiye.
Evet.
Ondan sonra e, o devam ediyor. E, İnşallah e, önümüzdeki günlerde işte bir araya gelip başkanla falan görüşüp bu mahalle gençlik merkezi, yani spor faaliyetleri olabilecek bir yer olması gerekiyor. O gençlerin kafe köşelerine, internet köşelerine gitmemesi gerekiyor. Onları çekebilecek işte bilardo, ne bileyim e, satranç, ne bileyim yani o tür gençleri, gençlerin hoşlanmış olacağı, olabileceği meslekleri buraya, o gençlik merkezine entegre edip güzel bir rehber öğretmenle beraber işte çay içip, sohbet edip, dini konularda bilgilendirip o gençlerimizi kazanmamız gerekiyor.
Onların hoşlandığı. Hı hı.
Öyle bir projem var Allah izin verirse.
İnşallah.
Tek eksiği o kaldı. Elimizden geldiği kadar da onu da yerine getirmeye çalışacağım Allah izin verirse.
Ben size şey sormak istiyorum. Şimdi e, köy hayatını da bilen bir muhtarsınız. E, şehir hayatını da biliyorsunuz. Köydeki muhtarlık mı daha zordur? Burada büyük şehirdeki muhtarlık mı daha zordur?
Ee, konuya bakarsan köydeki muhtarlık daha zordur.
Öyle mi?
Evet. Şöyle o köye bağlı. Ee, köyde sınav davaları çok olur. Yok benim yerime kaymışsın, oraya kaymışsın.
Hı hı.
Hangi kimseyi incitemezsin. Ee, doğru dürüst e, laftan anlamazlar. Yani kırgınlıklar olur. O yüzden o yüzden sadece köydeki muhtar, muhtarlıklar zordur. Ama şehirdeki e, kolay olmasının yönü şu. Belediye ile beraber çalışıyorsun. Belediyenin iyi çalışıyorsa, güzel görev yapıyorsa muhtar yani gerçekten e, harika işler yapar.
Muhtar da projelerini sunarsa, belediye de destek verirse çok güzel e, faaliyetler yapabilir.
Belediyenin evet. O yüzden şehir muhtarlığı köye göre biraz daha iyi ama köydeki muhtarlığın da on on beş hanesi var. Çok da bir şeysi yok.
Anladım. Peki size bir şey sormak istiyorum. Üç dönemdir muhtar olmuşsunuz.
Seçmenin sizi tercih etmesinin nedenleri neydi ki üç dönemdir muhtarlığa devam ediyorsunuz?
Vallahi şimdi ben o seçmenlerime güler yüzlü davranıyorum. Hiç kimseyi yüksek tarzda ya yukarıdan bakmıyorum kesinlikle. Onlar benim kardeşlerim, abilerim, ablalarım, bacılarım. Ee, gerekirse ben en, en küçük seviyedeki insan benim diyorum. Çünkü gerçekten de öyledir. Ona Cenab-ı Allah bilir. Sokaktaki giden sarhoş bile senden daha yüksek mertebede bir insan olabilir. E, felsefesiyle o insanlara yani güzel bir yaklaşımla mütevazı bir şekilde davranıyorum. Onlar da bizi tercih ediyor sağ olsunlar.
Çok güzel. Peki seçmenize neler vaat ediyorsunuz? Ya da vaat ettiğiniz, e, vaat, yani bu zamana kadar vaat ettiğiniz şeyler nelerdi?
Seçmenimize
Çünkü sizi tercih etmişler ki bir şeyler vaat etmişsiniz.
önümüzdeki tabii ki doğru. Önümüzdeki günler neyi gösteriyor? İnşallah bakacağız. Ne eksiğimiz var, ne yapabiliriz? Birlikte heyetimle beraber, e, derneklerimizle beraber istişare yapıp yapılması gereken neler varsa ona göre hareket yapıp vatandaşların isteğini ayaklarına getirmek istiyoruz.
Peki muhtarlık olarak e, hangi birimlerle, makamlarla e, ya da e, kişilerle mahallede iletişime geçiyorsunuz? Nasıl bir iletişim kuruyorsunuz?
Mahallede mesela heyetimle birlikte istişare yapıp işte esnaflarımızı gidip bir çay içiyoruz, sohbet ediyoruz.
Esnaf, esnaf ziyaretleri yapıyorsunuz düzenli olarak.
Ee, ondan sonra işte derneklere gidiyoruz. Okulları ziyaret ediyoruz, camilere gidiyoruz devamlı. Ve iletişim halinde kahvehanelere. Hani iletişim dışı kalmak istemiyoruz. Yani o mahallenin e, nabzını zaten esnaflar, işte camiler, okullar, berberler, yani o da berber de esnafın içine düşüyor.
Hı hı.
Böyle kahveler, onlar tutuyor zaten. Biz de onlarla beraber hareket edince her şey ortaya çıkıyor.
Peki ben son bir soru soracağım. Muhtarlık makamına talip olmak isteyenlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Vallahi muhtarlık gerçekten kutsal bir görev. Para gözü olmayacak bir. Allah rızası için görev yapmak istiyorsa buyursunlar, herkes aday olsun. Yani zaten para gözü olanlar muhtarlığı yapmaz. Onlar sadece bir silah almak için muhtarlık yaparlar.
Hmm.
Ee, ondan sonra halkın gözünden de düşerler, bir daha seçilemezler. Yani ne diyeyim, Allah rızası için güzel bir görev yapmak isteyenler varsa gelsinler.
Yani görev ehli olmak lazım diyorsunuz.
Tabii ki her şeyin bir ehli olması gerekiyor.
Yani e, bunun için peki muhtar olabilmek için e, herhangi bir kriter var mı?
Yok, hiçbir kriter yok. Sadece okur yazar olsun yeter.
Okur yazar olsun, hizmet ehli olsun diyorsunuz.
Yeterli oluyor. Yani tabii ki vatandaşın, milletin de gönlünde feth, fethetmesi gerekiyor ki e, o seni zaten vatandaş senin ne olduğunu anlıyor.
Fethetmesi lazım.
Yani yüzüne baktığını çıkarıyor her şeyi.
Aynen öyle.
Vallahi İrfan Başkanım çok e, e, buyurun tabii ki.
Şeyi söyleyeyim, dur ya. Daha makamlara gelmedik. <laughs>
Tamam, buyurun.
Ee, tabii ki Bulgurlu Mahallesi muhtarı olmakla kalmadık. Burada e, Üsküdar Muhtarlar Derneği'ni arkadaşlarımızla beraber kurduk. otuz üç tane arkadaşımız var. Oradan İstanbul Muhtarlar, Anadolu, önce Anadolu Yakası Muhtarlar Derneği'ni birlikte kurduk. Orada kuruculardanım. Ayrıyeten İstanbul Muhtarları Federasyonu Başkan Yardımcısı, yani kurucularındanım, Başkan Yardımcısı görevine getirildim. Şu anda halen görevim devam ediyor. on senedir devam ediyoruz. Ee, çok güzel projelere muhtar arkadaşlarımla birlikte işte yani e, devletin bir projesini alıyoruz, entegre ediyoruz. Onu yani çalışıyoruz. Mahallemize öyle bir projeler gerekiyorsa ortaya çıkıyor zaten. Biz de oradan esinlenerekten mahallemize güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, ayrıyeten Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu e, Yönetim Kurulu üyesiyim. E, yönetimde görev almıyorum şu anda çünkü her ile her ay her ile toplantıya gitmek gerekiyor. O yüzden gitmek istemiyorum.
Hı hı.
Çünkü bütçem aşıyor.
Hem bütçeniz aşıyor hem mahalleye bırakmanız gerekiyor.
Bütçem aşıyor. Mahallemden kopmak istemiyorum.
Hı hı.
Ee, işte elimizden geldiği kadar güzel hizmetleri yapmak için daha da gayretlerimizi göstereceğiz inşallah.